Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel olanla sav. O zaman bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse candan bir dost oluvermiş. Bu ayet sadece bir öğüt değil, derin bir çağrıdır. Allah bize en zor anlarımızda bile öfkeyle değil, güzellikle karşılık vermemizi emrediyor. Peki bunu gerçekten ne kadar yapabiliyoruz? Biri bizi küçümsediğinde, hakkımız yendiğinde, kalbimiz kırıldığında hala güzellikle karşılık verebiliyor muyuz? Hiç düşündünüz mü? Bir söz neden bu kadar acıtır? Neden bazı insanlar sizi hiç dinlemiyor, hiç anlamıyor gibi davranıyor? Ve neden en çok sinirlendiğimiz anlarda aslında en kırıldığımız yer açığa çıkıyor? İşte bu video öfkenin altında yatan o kırgınlığa dokunacak. Çünkü mesele sadece sinirlenmek değil, mesele kendimizi kaybetmek ve sonra kaybettiğimiz her şeyin ardından pişmanlıkla susmak. O yüzden senden bir şey rica ediyorum. Yorumlara şu cümleyi içtenlikle yaz. Ben artık sesimi değil kalbimi duyurmak istiyorum. Çünkü bu bir dua olsun. Çünkü bu bir niyet olsun. Çünkü bu bir başlangıç olsun. Belki de senin gerçek dönüşümün öfkeye verdiğin ilk cevabın içinde saklıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen bir adam 3 kez nasihat ister. Her seferinde aynı cevabı alır. Öfkelenme. Neden mi? Çünkü öfke kalbi örter. Çünkü öfke seni sana unutturur. Ve unutma, sen sadece bir beden, sadece bir dil, sadece bir tepki değilsin. Sen Allah'ın sana verdiği bir iradesin. Sen sabrın ve teslimiyetin en güzel halisin. Ama bunu hatırlaman gerek. İnsan öfkelendiğinde aslında ne olur? Kalp daralır, zihin kararır, dil sivrileşir. Çünkü öfke sadece bir duygu değildir. Öfke bazen içimizde yıllardır biriken kırıklıkların dışa taşan şeklidir. Ama biz o an bu kırıklıklarla değil sadece haklılıkla konuşuruz. Oysa haklı olmak her zaman doğruyu yapmak değildir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: Ve sabredenlerle birlikte ol. Onlar Rablerinin rızasını ararlar. Namazı dosdoğru kılarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah iyilik yapanları sever. Bu ayet bize gösteriyor ki öfkeye karşı gösterilen sabır yalnızca insan ilişkilerinde değil, Allah'a yakınlaşmada da bir merdivendir. Öfkeye hakim olmak sadece karakter meselesi değil, bir ibadettir. İmam Gazali der ki, öfke nefsin yangınıdır. Bu yangın aklı yakmadan söndürülmelidir. Farabi ise şunu ekler: kendine hakim olamayan başkasını eğitemez. Zira ilim öfkeyle değil sükunetle taşınır. Belki seni sinirlendiren o kişi senin sabrını sınamak için gönderildi. Belki sustuğun o an Allah'ın rahmetine bir adım daha yaklaştığın andı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kim öfkesini yutarsa Allah onun kalbini imanla doldurur.
Ne büyük bir müjde. Kalbine sinirle değil imanla dolmak. O zaman neden her şeyi hemen cevaplamaya çalışıyoruz? Neden haklılık duygusunu kalbimizin huzurundan daha çok önemsiyoruz? Belki de mesele haklı çıkmak değil, hakikat üzere sabit kalmaktır. Ali bin Ebu Talip der ki, öfke aklı örter, adaleti gölgeler. Bazen sadece susmak öfkenin zincirlerini kırmaktır. Bazen bir tebessüm şeytanın en sevdiği savaşı kaybettirmektir. Kıymetli kardeşim, lütfen soracağım sorunun cevabını yorumlara yaz. Düşünceni merak ediyorum. Öfkelendiğin son anda Allah'ı hatırlayabilseydin o tepkiyi verir miydin? Öfke şeytanın en sevdiği andır. Çünkü insanın iç sesi sustuğunda şeytanın fısıltısı yükselir. Tam da o anlarda akıl geri çekilir, nefs öne çıkar. Bu yüzden Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Şeytan aranıza düşmanlık ve kin sokmak ister. Sizi namazdan ve Allah'ı anmaktan alıkoymak ister. Dikkat edin, şeytan bizi namazdan değil önce öfkeden yakalar. Çünkü bilir ki öfke kalbi örter, dili kirletir, ilişkileri çürütür. İmam Şafii şöyle der: İki kişinin sesini yükselttiği yerde hikmet susar ve gerçekten de öfke yükseldiğinde kalpten çıkan ne bir dua olur ne bir selamet. Sadece ses kalır, kırıklık kalır, pişmanlık kalır. Farabi der ki, haklıysan bağırmana gerek yok, haksızsan bağırmak fayda etmez. Öyleyse öfke anında değil konuşmak, susmak bir marifettir. Sabretmek bir güçtür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Sizden biriniz öfkelendiğinde ayaktaysa otursun, öfkesi geçmezse yere uzansın. Bu sadece bedensel bir tavsiye değil, ruhu da yatıştırma metodudur. Çünkü pozisyonun değiştiğinde nefesin değişir, nefesin değiştiğinde kalbin dengelenir ve kalp Allah'ın nazargahıdır. Unutma, senin öfken seni yansıtmaz ama öfkeni nasıl yönettiğin senin kim olduğunu gösterir. Peki düşün, bugüne kadar kaç kere sırf sinirlendiğin için kalıcı bir şeyi kaybettin? Kaç kere bir söz geri dönülmez bir suskunluğa yol açtı? Belki de gerçek mücadele karşındakine değil, içindeki nefsinedir. Çünkü o nefs ki seni rezil de eder, seni veli de. Tercih senin. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bu beraberlik sadece huzur anlarında değil, kalbin en çok sıkıştığı, nefsin en yüksek sesle bağırdığı o anlarda da geçerlidir. Çünkü Allah sabrı gösteren kulu yalnız bırakmaz. O an bir söz patlamaya hazırken sen susuyorsan, işte orada bir rahmet kapısı aralanır. İbn Mesud der ki, sabır imanın yarısıdır. Yarısı. Düşünsene, senin imanının bir tarafı namaz, oruç, ibadetken, Diğer yarısı sadece sabrındadır ve öfke sabrın en büyük düşmanıdır. Eğer sabır bir kale ise öfke o kaleye açılan gizli bir tüneldir. O yüzden her öfke aynı zamanda bir tehlikedir. Farabi şöyle der: öfkeli insan kendi aklına ihanet eder. Çünkü akıl kızgınlıkla işleyemez. Eğer senin öfken seni konuşmaya zorluyorsa bil ki o konuşma sana değil şeytana hizmet eder. Ama susarsan, sükunetini seçersen sadece şeytanı değil içindeki nefsini de bozguna uğratırsın. Ve unutma, Allah öyle kullarını sever ki kimse onların sessizliğini görmez ama o kalplerindeki mücadeleyi bilir. O halde kendine şu soruyu sor. Bir tartışmanın tam ortasında herkes bağırırken ben neden sustum? Gerçekten aciz olduğum için mi? Yoksa Allah için mi? Cevabın ne olursa olsun o suskunluk senin aynandır ve o aynada ne gördüğün kim olduğunu belirler. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: İyiler bollukta da darlıkta da infak ederler, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah iyilik yapanları sever. Bu ayetin içerisinde üç güçlü mertebe gizlidir. İnfak etmek, öfkeyi yutmak, affetmek. Ve dikkat edin, Allah bu üç özelliğe sahip kulları iyilik yapanlar olarak tanımlıyor. Yani sadece sadaka vermek, sadece yardım etmek değil, öfkeye sabırla karşılık vermek de bir iyilik olarak kabul ediliyor. Ve bu iyiliğin değeri Allah katında o kadar büyüktür ki bazen bir suskunluk bile bir ömre bedel olabilir. Peki neden öfkeye yeniliyoruz? Neden bazen gözümüz kararıyor, kalbimiz sıkışıyor, elimiz titriyor ve içimizden bir şey bizi patlamaya itiyor? Çünkü insanoğlu duygusal bir varlıktır ve kalbi dış dünyanın kırgınlıklarına karşı son derece hassastır. Ama bu duygusallık eğer nefisle birleşirse zarara dönüşür. Nefisle birleşmeyen duygu derinliktir. Ama nefisle birleşen duygu bir yıkım aracına dönüşür. İşte bu yüzden İmam Gazali öfkeyi aklın örtüsü olarak tanımlar. Ona göre öfke geldiğinde akıl devreden çıkar, kalp kararır, dil keskinleşir ve insan normalde asla yapmayacağı şeyleri o an yapar hale gelir. Düşünün, sadece birkaç saniyelik bir öfke yıllarca sürecek bir pişmanlığa yol açabiliyor. Belki de şimdiye kadar farkında olmadan birçok gönül kırdın. Bir bakışınla, bir sözünle, bir sustuğun yerde değil de konuştuğun anda. Ve sonra zaman geçtikçe keşke susaydım dedin. Ama artık o söz çoktan havada yankılanmış, kalbe saplanmış, ruhu yaralamıştı. İşte bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkeyi yenmeyi sadece bir fazilet olarak değil, bir ibadet şekli olarak görmüştür. O şöyle buyurmuştur: Kim öfkesini yenerse Allah kıyamet günü onun kalbini huzurla doldurur. Bu huzur dünyada parayla, makamla, şöhretle elde edilemeyecek bir huzurdur. Bu huzur sadece sabredenlerin kalbine indirilen bir nimettir. Şimdi kendine şu soruyu sor. Ben bu öfkeyi neden taşıyorum? Gerçekten bu duygu bana ait mi?
Yoksa çocukluğumdan beri bastırılmış kırgınlıklar mı beni her an tetikliyor? Belki seni küçümseyen bir öğretmenin sözü, belki babanın yüzünü buruşturması, belki arkadaşlarının seni dışlaması, belki de yıllardır sevilmediğini hissettiren insanların suskunluğu. İşte bu duygular farkında olmadan birikiyor ve bir gün sana tebessümle yaklaşan bir insanın masum sözüne patlıyorsun. Çünkü öfke çoğu zaman bugünün değil, geçmişin çığlığıdır. Farabi der ki, kendine hakim olmayan başkasına söz söylemeye ehil değildir. Bu söz, iç dünyamızı dizginlemeden dış dünyaya hükmetmeye çalışmanın ne kadar tehlikeli olduğunu gösterir. Eğer öfkenle konuşuyorsan, o söz sana ait değildir. O söz, bastırılmış kırgınlıklarının, geçmişte biriken hayal kırıklıklarının çarpıtılmış bir tercümesidir. Ve bu tercüme çoğu zaman hakikati değil, kalpteki fırtınayı yansıtır. Bazen insan öfkesiyle hak aradığını sanır. Ama haksızlık yaptılar, ama beni ezdiler, ama sustukça daha çok üstüme geldiler. Ve bu amalarla öfkeye hak verir. Oysa öfke haklılığı hakikate dönüştürmez. Öfke sadece seni dinlemeyenleri susturur ama asla gönüllerini açmaz. Kalp sadece hikmetle açılır. Söz sadece sükunetle işler. Hazreti Ali şöyle der: İnsan öfkelendiğinde kim olduğunu unutursa sonrasında çok şey kaybeder. Ve gerçekten de insan öfkelendiğinde yalnızca sesini değil, ahlakını da yükseltir ya da alçaltır. O yüzden ne zaman öfkenin geldiğini hissedersen önce nefes al. Derin, yavaş, sabırlı bir nefes. Çünkü nefesini kontrol eden kalbini de kontrol edebilir. Ve kalbini kontrol eden dilini kontrol eder. Dilini kontrol eden ise hem kendi hayatını hem de başkalarının kalbini korur. İnsanlar bazen senin suskunluğunu yanlış anlar. Korktu, ezildi, cevap veremedi derler. Ama sen o an cevap vermediğin için değil, kalbini kaybetmediğin için kazandın. Çünkü Allah susanların kalbini duyar. O, o an içinden geçen çığlığı işitir. Ve o çığlık sana yazılmış bir sabır sevabı olarak geri döner. Yani susmak yalnızca bir sessizlik değil, aynı zamanda bir dualar zinciridir. İbn Arabi der ki, içinde fırtına koparken dışarıda sükunet gösterebilen Allah'ın sırlarına en yakın olandır. Belki de bu yüzden gerçek güç birini susturmakta değil, kendini susturabilmektedir. Düşünsene, senin en büyük zaferin kimsenin fark etmediği bir anda sabırla verdiğin bir iç mücadele olabilir ve bu mücadele seni Allah'a daha çok yaklaştırır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Rabbinin affını iste ve ona yönel. Çünkü o affedicidir, rahmet sahibidir. Allah affedense kul da affedebilir. Allah sabredense kul da sabretmelidir. Çünkü biz ona benzemeye çalışarak yüceliriz. Biz ne zamanki öfkemizi yener, affetmeyi seçeriz, İşte o zaman içimizdeki ilahi parçaya yaklaşırız. Öyleyse kendine her gün bir dua et. Allah'ım, kalbimi öfkeyle değil merhametle doldur. Beni kendime yenilmekten koru. Bu dua belki de seni bir anda değiştirmez. Ama her tekrarda kalbinde bir katmanı inceltir, bir taşı eritir ve zamanla o kalp daha az kırılır, daha az öfkelenir. Çünkü artık sen dışarıdan değil, içeriden güçlü olmaya başlarsın. Çünkü öfkeyi yenmek anlık bir iradeden fazlasıdır. Bu bir yaşam terbiyesi, bir ruh terbiyesi, bir kalp terbiyesidir. Her sabah gözlerini açtığında yeni bir günle birlikte sana sunulan sabır imtihanlarını fark edebilmek gerekir. Belki eşinle, belki çocuğunla, belki yolda yürürken hiç tanımadığın bir insanla yaşadığın en ufak bir olayda. Her biri sana verilmiş birer fırsattır. Kendine hakim olmayı öğrenmen için, kalbinin sınırlarını yeniden çizmen için, öfkenin değil, hikmetin izinden gitmen için. Bir gün bir sahabi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelir ve şöyle der: Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir öğüt ver ki ona sımsıkı tutunayım. Efendimiz ona şu kısa ama derin cümleyi söyler: Öfkelenme. Sahabi bir daha sorar. Cevap yine aynıdır. Üçüncü kez sorduğunda da Resulullah aynı cevabı verir: Öfkelenme. Bu tekrarlar bize gösterir ki bazen bir insanın kurtuluşu sadece bir duygusuna hakim olmasındadır. Çünkü öfke imanı delip geçen bir testtir ve bu testi geçen sadece dilini değil kalbini de korumuş olur. Hz. Mevlana şöyle der: Öfkenin geldiği yerde akıl gider, sözler taş gibi savrulur ve sonra ağız kapanır ama yürekten kapanmaz bazı yaralar. Gerçekten de bazı kelimelerin affı olmaz, bazı bakışların telafisi yoktur. Ve ne yazık ki çoğu insan en çok sevdiklerine karşı öfkelenir. Çünkü kalbi en çok açık olanlar aynı zamanda en çok yara alanlardır. İşte bu yüzden öfke sadece kişisel bir sorun değil, bir ümmetin kalitesini belirleyen ahlaki bir sınavdır. Kur'an'da Yusuf suresine baktığımızda Hazreti Yusuf'un kardeşlerine karşı tutumu bizlere muazzam bir örnek sunar. Yıllar süren ayrılık, iftiralar, acılar ve ihanetten sonra Yusuf peygamber karşılarında durur ve ne öfkeyle haykırır ne de intikamla dolar. Aksine şöyle der: Bugün size kınama yok, Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Bu söz bir peygamberin sabırla yoğrulmuş kalbinden dökülen bir rahmettir. Farabi der ki, insan içini inşa ettiğinde dışı da aydınlanır. Ama öfke içi yıkılmışların dışarı fırlayan çığlığıdır. O halde biz kalbimizi inşa etmekle meşgul olmalıyız. Her sabah bugün daha az kırılacağım, daha az kıracağım diyerek başlamalıyız güne. Çünkü Allah her yeni günü yeni bir sabırla doldurur. Sen yeter ki o sabrı almak iste. Peygamber Efendimizin bir diğer hadisi de şöyledir: Sizden biri öfkelendiğinde abdest alsın. Çünkü öfke ateşten, su ise onu söndürür. Ne güzel bir metafor. Öfke ateştir, abdest su ve sadece su değil aynı zamanda niyettir, teslimiyettir, arınmadır. Çünkü öfkeli kalp kirlenmiştir ve ancak suyla değil teslimiyetle temizlenebilir. Kimi zaman sen sustuğunda karşındaki galip geldiğini zanneder. Ama sen bilirsin ki O suskunlukta nice fırtınalar vardır. Kalbinin içindeki o yangını hiç kimse görmez ama Allah görür. İşte o yüzden her yutkunma bir duadır, her sabır bir secdedir, her sükunet bir sadakadır. Belki sen konuşmadın ama Allah'a konuştun ve O her kelimesiz yakarışı işitir. Gazali şöyle der: kalp ancak affettiği kadar temizlenir, öfkesini susturduğu kadar yükselir. Yani sen affettiğinde kaybetmiyorsun, hafifliyorsun, sustuğunda küçülmüyorsun, arınıyorsun ve büyüdüğünde sesin değil, edebin çoğalıyor. Çünkü gerçek olgunluk çok konuşmakta değil, doğru susmaktadır. Bir örnekle bitirelim bu bölümü. Sahabeden biri anlatır. Peygamber Efendimizin huzurundaydık. Bir adam geldi ve başka birine öfkeyle bağırmaya başladı. Yüzü kızarmış, damarları belirginleşmişti. Efendimiz bize dönerek şöyle buyurdu: Ben bir kelime biliyorum ki bunu söylese öfkesi diner. Eğer bu adam Euzu billahi mineşşeytanirracim dese öfkesi geçer. İşte bu kadar. Bir ayet, bir teslimiyet, bir yöneliş. Hepsi öfkeyi susturmak için yeterli. Şimdi senden rica ediyorum. Yorumlara şu cümleyi yaz: Öfkemi değil kalbimi büyütmek istiyorum. Susmakla yükselmek istiyorum. Bu sadece bir cümle değil. Senin sabrı açılan kapında anahtar olacak bir niyet. Belki bugün sadece bir yorum gibi görünecek ama yarın hatırladığında içini ısıtan bir dua olacak. Unutma, İnsanlar sesini hatırlamayabilir ama Allah kalbindeki sessizliği unutmaz ve her sabrın sonunda seni ödüllendirecek olan yalnızca O'dur. Sen öfkene değil Rabbine sarıl. Çünkü O kulunun sabrına şahit olanların en hayırlısıdır. Bazen kendimize sorarız. Bu kadar sabırdan sonra ne değişti? Belki hala aynı insanlar aynı şekilde davranıyor. Belki hala o suskunluğuna karşılık bir anlayış göremiyorsun. Belki de için zaman zaman şöyle fısıldıyor: Bu kadar sustum, affettim, sabrettim ama hala kırılıyorum. İşte tam da bu noktada hatırlaman gereken bir hakikat var. Sabır, insanların değişmesi için değil, senin kalbinin değişmesi içindir. Çünkü sabır, sonucu hemen gösteren bir eylem değil, zamanla ruhu olgunlaştıran bir ahlaktır. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Kim sabreder ve affederse, işte bu elbette azmedilecek işlerdendir. Sabır, dışarıdan bakıldığında zayıflık gibi görünse de Allah katında azmin ta kendisidir. İbn Ataullah el-İskenderi der ki, sabreden kişi hikmetin gölgesinde yürür ve öfkesi geçtikten sonra her şey daha berrak görünür. Gerçekten de insan öfkeliyken göremez. Ne kendini, ne karşısındakini, ne de hakikati. Ama sabırla bekleyen bir kalp zamanla hem olayları hem insanları daha doğru okumaya başlar. Ve o zaman şunu fark eder: Benim bu kadar kırıldığım yer aslında benim geliştiğim yermiş. Çünkü öfkenin seni durdurduğu her yerde sabır seni ileri taşır. Gazali der ki, sabreden insan kaderin dilini anlar. Bazen başına gelen haksızlık, bir insanın saygısızlığı, bir dostun ihaneti. Tüm bunlar Allah'ın seni eğitmek için yazdığı özel bir ders gibidir. Ve sen bu dersi öfkeyle değil sabırla okursan, içinde yalnızca yara değil, hikmet de oluşur. Hazreti Ali'nin şu sözü de bunu çok güzel ifade eder: Kalbin sabrı bedenin gücünden üstündür. Çünkü beden yorulduğunda oturur, kalp yorulduğunda teslim olur. Sabırla teslimiyet arasında çok ince ama çok derin bir bağ vardır. Sabreden insan yalnızca bekleyen değil, beklerken olgunlaşandır ve Allah sabredenleri sever. Peki ya seni sinirlendiren insan hiç değişmeyecekse? Ya o sözler hep aynı acıyla gelecekse? İşte orada devreye giren şey sabrın bir başka şeklidir: tevekkül. Yani artık karşındaki insanı değil, kendi niyetini Allah'a emanet etmektir. Tevekkül, ben elimden geleni yaptım, şimdi kalbimi de ona bırakıyorum demektir. Kur'an'da geçen şu ayet bu hissi anlatır. Eğer sabreder ve Allah'a tevekkül ederseniz şüphesiz ki bu yapılacak en doğru iştir. Sabırla tevekkül birleştiğinde insan artık sadece öfkeden korunmaz, aynı zamanda iç huzurla donanır. Bazen bir insanı değiştirmek için en çok bağırmak isteriz. Ama aslında gerçek değişim en çok sustuğumuzda başlar. Çünkü sen bağırdığında karşındaki sadece savunmaya geçer. Ama sen sustuğunda aynaya bakmak zorunda kalır. Ve bazı insanlar o aynaya bakmaktan ölesiye korkar. Oysa sen sabrınla o aynayı tutmaya devam edersen bir gün ya o kişi kendini görecek ya da sen artık onun gölgesinde kalmayacaksın. Çünkü sabreden kişi yalnızca olayları değiştirmez, bulunduğu atmosferi de dönüştürür. Farabi der ki, sükunet hakikatin ilk adımıdır. Gürültü hakikati boğar. Öfkeyle söylenen her söz karşı tarafa değil içine zarar verir. Ama sükunetle kurulan bir cümle bazen en suskun kalplerde bile yankılanır. İşte bu yüzden susmak yalnızca bir tepki değil, bir davettir. Kalbe, akla ve ilahi dengeye yapılan bir davet. Şimdi düşün, belki yıllar sonra bu günleri hatırlayacaksın. Bu sabır günlerini, bu içinden fırtınalar geçerken gösterdiğin vakarı, bu kırgınlıkların karşısında dik durduğun hali ve o zaman iyi ki susmuşum diyeceksin. Çünkü zaman sabredenin yanındadır. İnsanlar değilse bile zaman seni haklı çıkarır. Ama zamanın bile dokunamadığı şey Allah'ın rahmetidir. O rahmet ki bir gözyaşıyla iner, bir suskunluğun içinde saklıdır ve bir kulun kırılmış kalbine en güzel merhem olarak sürülür. Belki bu video boyunca birçok söze katıldın, belki içinden aynı ben dedin. O halde şimdi yorumlara şu cümleyi yaz: Ben sabretmeyi seçiyorum. Öfkemi değil kalbimi konuşturuyorum. Çünkü bu cümle sadece bir yorum değil, bir dua, bir duruş, bir hatırlatmadır. Bir gün kırıldığında, sinirlendiğinde, kelimelerin boğazına dizildiğinde dönüp bu niyeti hatırlayacaksın. Ve unutma, Allah kullarının çığlığını değil sabrını ödüllendirir. Çünkü bağırmak kolaydır, susmak irade ister. Kırmak kolaydır, affetmek cesaret ister. Öfkeyle yaşamak sıradandır, sabırla büyümek aziz bir yoldur.
Ve sen o aziz yolda yürüyorsun. Adımların yavaş olabilir, gözlerin dolabilir, kalbin yorulabilir ama sen Rabbine yürüyorsun. İşte bu yüzden hiçbir sabrın boşa değildir. Hayat seni zorladığında, insanlar seni görmezden geldiğinde, kalbin içten içe yanarken bile susmayı seçtiğinde, unutma, Allah seni görüyor. Her sabrını, her susuşunu, her iç çekişini kaydediyor. Çünkü O sabredenleri sever ve sabreden kul en güçlü kuldur. Artık bir karar ver. Öfkene teslim olanlardan mı olacaksın yoksa kalbiyle büyüyenlerden mi? Sessizliğin duaya dönüşsün, gözyaşın bir rahmete vesile olsun ve sen sabrınla güzelleşenlerden ol. Çünkü Allah seninle. Her sabırda, her nefeste, her secdede.